Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta nasıl bir şeyi, bir dünyayı, Mineshaft falan filan, onları nasıl yanınıza çağırırsınız onu göstereceğim. Şimdi hemen buradan şeye geçiyoruz. Yaratıcı moda geçiyoruz ve buradan chatimizi açıp Play Store'da buradan üçüncüyü seçip buradan istediğinizi yapabiliyorsunuz. Mesela şunu şey yapalım. Fortnite yapalım. Hop. Böyle biraz uzun sürüyor. Onun böyle biraz kasabiliyor. Böyle Fortnite'ınız geldi. Gördüğünüz üzere. Yani gerçek dünyaya Fortnite yaptık kısaca. Köyün içini yaparsak ne olur ki? O da sonraki videoda. Ondan sonra böyle yaptık işte. Ama işte tek sıkıntı hiçbir şey yok. Sandık falan var mı? Sandık falan yoktur diye düşünüyorum. Oha, ne kadar fazla köy var. Şimdi bir tane de köy getirelim. Şu ortaya tam bir tane köy getirelim. Her yerde var şöyle 3 tane. Şuraya bir tane köy getirelim. Hop, buradan atla. Cumhurlup. Tam buradan şimdi place. Buradan sonlara ineceğiz. Burada zaten village var. Buradan ben bunu dedim. Bakın. Herkes geldi. Hop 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 hop. Olmadı. Neyse, boş verelim. Şunu bir yok edelim hemen. Tamam, şimdi buraya çöl şeyi getirdik salak gibi. Tamam. Şuraya da getirelim. Artı yapalım. Aha bak var orada. Şimdi buradan şu in aşağı. Tayga. Hop, bunu getirdik. Şu öbürleri ne işe yarıyor onları bilmiyorum. Şimdi onlara bakalım. Ha. Ha bunlar ağaç falan getiriyor. Böyle eşyaları getiriyor bunlar, anladım. Şimdi buradan place. Şunu diyelim. Buradan bunu dedik. Hop. Enterladık, ağaç geldi gördüğünüz üzere. Sonra buradan place.
Temple. City City. Onu. Ha bak bu geldi mesela. Burayı ben de bilmiyorum ne bu. Bu Minecraft'ta yok ki. Oha, mum uçuyor. Tamam. Ondan sonra hop hop hop. Hop hop. City City Center Walls. Bu ne dayı? Ne beşim falan filan bir şeyler diyor ama ben anlamıyorum. İngilizcem yok tabi o kadar. Şimdi şunu yapalım. Bu ne? Aa, uçan bu ne lan? Bu ne? Yapboz bloğu. Aa. İptal. Aa, bunları getiriyor. Hop. Bak oyunda. Ananı avra. Bakın arkadaşlar, ben bir clutch taktiği buldum yanlışlıkla. Hop. Olmuyormuş. Neyse boş verelim. Şimdi buradan place. Place. Şunu deneyelim. City no corners. Ha. Aa, lav akıyor. Place. City no corners. Hop. And oğlum olmuyor bu. Neyse bunu unutalım. Bunu yapmayalım. Place. Sculpt. Hop. Ya olmuyor bu. Bunu anlamadım. Place. Buradan bambu ağacı alabiliyoruz. Bir şeyler alabiliyoruz işte böyle. Minecraft. Bir şey gördüm ben daha önce. Ha, cherry. Ah. Yeah. Kiraz. Yapı. Şimdi buradan başkalarına da bakalım yani. Yani bir tane sunucuyu yok etmek istiyorsanız şunu yapabilirsiniz. Hemen şuradan bir tane şey alıyoruz. Bizim adımız ondan sonra Bunu alıyoruz. Sonra buradan bunu yineleyici yapıyoruz. Bu da olabilir. Hatırlamıyorum. Sonra buradan bir şey yapıyorduk. Böyle bir şey oldu. Advanced. Bir şey yapıyorduk ama hiçbir şey hatırlamıyorum. Aha! Ne oldu lan? Kalıntılara saygı duymak gelişimini yaptı. Özelliği onarım. Ne aldım da yaptım? Hiçbir şey almadım. Eh, bir daha. Durun bekleyin. Buradan bunu diyoruz. Şunların hepsini bir siliyoruz. Oradan bir şey vardı. Heh, summon. Şimdi bunu diyoruz ve öyle redstone gerekli yapalım mı? Buradan bunu alıyoruz. Redstone bloğu alalım. Bak işte bu oluyor. Bak bunu hep açık yaparsanız, durun bekleyin. Şu zincirlemeyi de alak. Ondan sonra yenileyiciyi de alalım. Ondan sonra buradan summon, buradan like bol. Böyle yapabilirsiniz. İşte sesim geliyor mu la? Summon. Bunu dersek ve hep açık dersek birazcık kötü şeyler oluyor. Güldür güldür. Para para para. Şimdi bunu kırmamız lazım hemen. Kırdık. Aa ne güzel. Bir tane bot. Bir tane. Böyle yaparak bir sunucuyu çökertebilirsiniz işte. Düşünelim. Ne yapabiliriz? Oğlum şunun üstüne bir tane köy getirelim mi lan? Ne güzel olur. Hadi yapacağım. Buradan mı place. Buradan. Aha! Aşağıda köy var. Ama burada da işte kalıntıları var. Aaaa!
Evin içinde şey var. Kurtardım. Hiç evin içinde. Aman okudum. Ne yapıyorsun lan? Burada dur bekle. Ben şuradan bir Blaze çağırma yumurtası. Bir tane şey vardı ya. Spor çiçeği ne oğlum? Spektralok. Bir tane böyle alıyordunuz. İçine hapsediyordunuz ya. Kasa. Kasa değil. Ne bir şeydi ama unuttum işte. Ha! Şu canavar çağırıcı. Öyle en üstte çıkıyoruz. Her köşesine koyacağım ben. Öyle şu en uca. Hop buradan ayarlardan zoru alıyoruz. Hop koş. Hop. E bu niye doğmuyor? Lav mı lazım? Lav kovası. Şavni. Lav. Alın size lav. Aa chest varmış lan. Heh. Ne biliyor musun falan filan. Al sana da lav. Doğmuyorlar. Ama şimdi burayı full lav havuzu yapayım. Lan hayır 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 hayır. Baba pivo. Hop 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 hop. Ben babamın telefonunda Bedrock oynuyorum. Bedrock bazı modlar yüklüyor bazenleri.
Hop lav havuzu. Doğun artık siz de bir zahmet ya. Aha doğdu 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 doğdu. Köylüler daha yiyecek. İn aşağı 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 aşağı. İn hatta hızlandırayım ben seni. Dur lan bir dakika. Merhaba. Yineleyiciden buradan girip summon Blaze yaparsak ve hep açıktan sonsuz Blaze olur. Lan. Ya neredesin? Ay, gelmedi.